Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sleeve Binder'ımı paylaşacağım. Bu bir sleeve binder olduğu için biraz daha uygun fiyatlı bir binder tercih etmek istedim. O yüzden Temu'dan bu fermuarlı binder'ı aldım. Dışı Voltex gibi, içi Voltex'in şurası süet gibi hissettirirken bu polar gibi hissettiriyor. Sentetiktir tabii ki. Polar zaten. Bunların birçoğunu zaten bir önceki 100 sleeve kargom videosundan hatırlayacaksınızdır. Bunları nasıl dizdiğimi göstereceğim. Onun dışında önceden de sleeve'lerim vardı. Bir kısmı zaten burada. İlk sayfamda bir tema yok. Aslında tema var. Şöyle en çok hoşuma giden 9 sleeve'im. Hyper Beam Dragonite'ım. Palafin Hero. Şurada Latias Latios, Gold Mew, Iron Thorns, Grafaiai. İşte efendime söyleyeyim Zacian, bu bir koleksiyon kutusundan çıkıyordu sanırsam. Şöyle bir Mega Mewtwo'lar ve Mega Rayquaza var. İlk sayfama geliyorum. En başta ETB Sleeve koleksiyonum var arkadaşlar. Çıkan ilk ETB Sleeve Pokemon Black and White döneminden Plasma Blast. Çıkan ilk ETB aslında Plasma Storm ETB'si ancak onda ETB Sleeve yoktu. Ondan hemen sonra XY Era'ya geçiyoruz. XY Era'dan şu an sadece bu kadar sleeve'im var. Bu da Sun and Moon Era'nın başlangıcı. Şöyle geliyorum. Sun and Moon Era'dan da elimde çok bir şey yok. Burning Shadows var. Shining Legends var. Unified Minds var. Hidden Fates var. İşte Cosmic Eclipse var. Sonra Sword and Shield dönemine geçiyoruz. Sword and Shield'da da SVSH Base'in Sword'u ve Shield'ı. Sonra geliyoruz Rebel Clash, Darkness Ablaze, Champions Path, Vivid Voltage. Bu setin adı Hidden Fates miydi? Hidden Fates'ti sanırsam. Battle Styles Urshifu Rapid Strike, Battle Styles Urshifu Single Strike. Buralarda çok fazla çiftli çiftli ETB'ler çıktı hep. Chilling Reign Ice Rider Calyrex, Chilling Reign Shadow Rider Calyrex, Evolving Skies'dan Eevee'ler, Celebrations, Fusion Strike, Brilliant Stars, Astral Radiance, Pokemon Go, Lost Origin, Silver Tempest ve Crown Zenith'le Sword and Shield era'yı kapatıyoruz. Sword and Shield era'da aslında Pokemon Center ETB'lerine özel sleeve'ler de var. Onlar benim çok ilgimi çekmediği için onların ayrıca peşine düşmedim açıkçası. Biraz daha farklı duruyor hepsi. Örneğin Arceus sarı renkli. Eevee'ler böyle değil sleeve olarak. Kutular da biraz daha farklıydı onda.
Scarlet Violet Era'ya geliyorum. Scarlet Violet'da Scarlet Violet Base'in 2 ETB'si, Paldea Evolved, Obsidian Flames 151, Paradox Rift'in ETB'leri Roaring Moon ve Iron Valiant, Paldean Fates, Temporal Forces Walking Wake, Temporal Forces Iron Leaves, Twilight Masquerade, Shrouded Fable, efendime söyleyeyim Stellar Crown, Surging Sparks, Prismatic ve son olarak da Journey Together var. Bu videoyu aslında çok daha önceden çekmeyi planlıyordum. Ancak belirli sağlık problemlerim vardı. Destined Rivals yeni çıktı. Ben bu binder'ı dizimde daha çıkmamıştı. Buraya da yakın bir zamanda bir Destined Rivals sleeve'i bulup SV Era'yı kapatacağım. Çünkü Destined Rivals SV Era'nın son seti değil. Black and White setleri gelecek. Bu sayfayı bitireceğim. Sonrasında zaten şöyle iki tane sayfalık yer bıraktım. Neden sadece iki sayfa diyen olabilir. Zaten şuranın çıkması komple bir 3 sene aldığı için burası da bir 3 seneye yetecektir. 3 sene sonra devam etmek istersem sleeve koleksiyonumu zaten sıfırdan binder dizebilirim veya başka bir binder edinebilirim. Böyle gelince burada süt kutularının sleeve'leri var. Yine yakın bir zamanda Lily çıktı. Lily elimde yok. Onun dışında ilk süt kutusu Marnie'ninkiydi. Ondan sonra Profesör Juniper. Bunun açılışının videosunu çektim. Zaten Cyrus'un süt kutusu, Clara'nın süt kutusu ve Iona'nın süt kutusu. Bunların sleeve'leri hoşuma gidiyor. Burası da konsept olarak ona yakın zaten. Çünkü süt kutularında da Pokemon'la trainerları. Bu sayfaya geldiğimde de yine Pokemon'lar ve trainerlar var. Bu arada yılda bir tane süt kutusu çıkıyor. Bazen her sene süt kutusu da çıkmıyor. O yüzden bu sayfanın dolması da yine zaman alacaktır. Şurayı göstereyim. Buradakilerin hepsi zaten geçen seferki siparişimizde geldi. Raihan ve Duraludon'u, Drayton ve Archaludon'u, Duraludon'un evrimi ve bir de Hydreigon'u, Hydreigon demişim, Haxorus'u var. Şurada Rosa ile Serperior, şurada Nemona ile Lycanroc ve Pawmot. Şurada bu karakterin ismini unuttum. Corinna'ydı sanırım. Corinna, Mienshao ve Hawlucha var. Bu karakterin neden Lucario'yla çizmediklerini de anlamadım. Çünkü hep bir Lucario'su vardı. İşte balık tutan Lana yanında Pokemon'larla. Lacey. Lacey bilmeyenler için 5. nesildeki gym lideri Clay'in kızı bu arada. O yüzden bir Excadrill'i var. Burada gerçi Excadrill'ini koymamışlar ama. Serena var. Son olarak da Bianca var. Bunun çok tatlı bir playmat'i var. Daha önce gördüm. Çok hoşuma gitmişti o da. Şöyle devam ediyorum. Burada Charizard sayfam var. Sadece bir tane sayfada boşluk var gördüğünüz gibi. Daha fazla Charizard gelirse belki ileride ikinci bir Charizard sayfası yaparım.
Şunları daha önce arkadaşım bana vermişti. Geçen kargoda da tekrarları geldi. Ben de birkaç arkadaşıma dağıttım bunlardan. Bu Gigantamax Charizard olsa gerek. Bu Terastallize Shiny Charizard. Bunlar da yine Tera Charizard'lar. Şurada da yine bir Gigantamax Charizard'ımız var. Bunlar da normal Charizard'lar. Şu Ultra Pro'nun sleeve'i bu arada. Buysa bir tane Charizard kutusu çıkmıştı oradan. Ama bu figürlü olan kutu değil, normal bir kutuydu. Şuysa Charizard Ultra Premium Collection kutusundan çıkıyordu. Ultra Pro'nun böyle sleeve'leri çok var. Ken Sugimori çizimli. Hoşlar. Bana bir yerden geldi. Para verip alacağım sleeve'ler değil açıkçası. Şurada da elime geçen Dünya Şampiyonası sleeve'lerini değerlendirmek istedim. Veya bölgesel şampiyonalar. İşte 2023 Dünya Şampiyonası, 2024 Uluslararası Şampiyonluk, Play Pokemon sleeve'i, işte ne bu? Kuzey Amerika Bölgesel Şampiyonası, Avrupa Bölgesel Şampiyonası gibi. Elime daha fazla gelirse bu sayfayı da onlarla doldurmak istiyorum. Böyle geliyorum. Burada Red ve Green var. Bunlar için kafamda çok güzel bir konsept var. Öyle güzel sleeve'ler bulabilirsem yenileyeceğim. Bunu bir fotoğraf olarak paylaşacağım. Şimdilik paylaşmak istemiyorum. Bana kalsın gerçekten ama güzel bir konsept. Burada efsanevi Pokemon'larım var. Rayquaza, Dialga Palkia, Arceus, Zacian, Zamazenta, Latias Latios. Şurada müthiş bir Mewtwo'm var. Şurada bir Eternatus'umuz, Giratina'mız, Regieleki Regidrago, Lugia'mız ve Tapu dörtlümüz var. Tapu dörtlüsünün çizimi de çok tatlı bu arada. Bir arka sayfaya geliyorum. Şurada da tatlı bulduğum, gerçekten böyle ne kadar şirinmiş dediğim sleeve'ler. İşte o müthiş Piplup sleeve'imiz. Buradaki hepsi geçenki siparişten gelme zaten. İşte şöyle güzel bir, nasıl denir, standımız var. Espur'larımız, Meowstic'lerimiz var. Bölgesel kuşlarımız ve aradaki Imposter Ditto'muz var. Buraya gelince çok kendini belli ediyor zaten. Bu bir Eevee sayfası. Diğer Eevee'lerden bulunca burası tamamlanacak. Ortadaki Eevee'nin de tüm şu evrimlerini göstermesi çok tatlı bir detay. İşte Vaporeon'u buraya, Flareon'u buraya, Espeon'u buraya, Glaceon'u buraya, Sylveon'u da buraya koyup bu sayfayı tamamlayacağım. Bir arka sayfaya geliyorum. Burası da yine efsaneler sayfası. Böyle sayfa sayfa gitmeyi daha çok tercih ettim ETB'ler dışında. Çünkü basılmış tüm sleeve'leri toplamak gibi bir amacım yok açıkçası. Hoşuma gidenleri veya elime oradan buradan geçenleri topluyorum. Bu sayfada yan artlar sayfası. Böyle daha iyi belli olacaktır. Bir şöyle film şeritleri serisi yapmışlar. Burada hatta Indiana Jones gibi biraz Inteleon. Bana nedense hep o havayı veriyor. Şurada da çizimini çok beğendiğim Snorlax sleeve'im var. Yani aslında ETB sleeve'im ve birkaç o güzel sleeve dışındaki hepsi o geçenki büyük siparişimizde geldi.
Bunları orada görmedik. Bunu Türkiye'deki köklü koleksiyonerlerden biri bana hediye etmişti sağ olsun. Burası benim Ultra Pro sayfam. Örneğin Charizard sayfasına iki Charizard daha gelirse Ultra Pro Charizard'ı buraya almayı düşünüyorum. İşte Ultra Pro Gengar'ım, Lapras'ım, Lucario'm. Bu Lucario'nun aynı bu baskıyla binderları da var bu arada. Ben gereksiz pahalı bulduğum ve Ultra Pro binderlarını çok beğendiğim için temin etmiyorum. Greninja'm ve Poketop'um var. Şurada da bir arkadaşımın bana etkinlikte hediye ettiği çok tatlı bir Pancho Mega Slowbro sleeve'im var. Pancho Pikachu sleeve'leri bayağı var. Genelde denk gelmiyorum. Gelirsem buraya da toplam 9 tane Pancho Pikachu sleeve'i yapmak istiyorum. Şöyle bir sonraki sayfama geliyorum. Bu Bolgay denilen adam işte Bolgay olduğu için etrafını Poketopu temalı sleeve'lerle çevireyim dedim. Elimde bu ikisi vardı. Bunları koydum. Elime gelirse bunu da 9'lu böyle bir konsept sayfa yapacağım. Burada da şu sleeve üstünden gitmek istedim. Lucario, Pikachu ve Charizard olduğu için işte Lucario, Pikachu ve Charizard olacak. Sonra üçünden de birer tane daha koyacağım. Bu da kendi içinde güzel konsept bir sayfa olacak. Bu arada Celebrations'ın Japonca versiyonunun içinden çıkan sleeve'di. Özel bir kutusu vardı. Burada da biraz daha renk temalı gitmeye çalıştım. Mavi ve mavi tonları. İşte koyudan açığa doğru. Şurada çok açık var. Böyle bir renk konsepti yapmak istedim bir sayfada. Burada da biraz daha siyah ve tonları olarak gitmek istedim. Gerçi şu daha çok mora kaçıyor ama yine de bu sayfaya uyduğunu düşündüm. Bir sonraki sayfaya geldiğimde şöyle rastgele trainerlarım var. Bunların yanında Pokemon da yok. Elime böyle sleeve'ler gelirse bunları bir araya koyacağım. Bunlar şu sanırım çok da emin olamıyorum da Çince olabilir bu. Bu büyük ihtimalle Japoncadır diye düşünüyorum. Trainerlar özel olarak çok ilgimi çekmiyor. Yine kalsınlar, farklı sleeve'lerdir. Bu sayfada bir konsept yok. Ne yapacağımı bilmediğim sleeve'leri yan yana koydum burada. Burada özel olarak hoşuma giden şu sleeve var. Bir de bu sleeve var. Toedscool'la Great Tusk. Bu da Iron Treads. Bir sonraki sayfa şu anlık son sayfam. Şu ikisini başka sayfalara yedirmek istemedim. Birbirlerine bakıyorlar. Biraz daha farklı sleeve'ler görüp bunlardan güzel bir konsept yapabileceğimi düşünüyorum. Ama bunun için elime tabii biraz daha sleeve geçmesi gerekiyor. Bir de burada son 3 tane rastgele sleeve'im var. Onun dışında binder'ımın kalanı şu an boş. Binder'ımı böyle acele edip doldurmak gibi bir telaşım yok açıkçası. Şöyle bir sayfayı açık tutayım rastgele.
Çünkü bu zaten koleksiyon dediğimiz şey keyfi yapılan bir şey olduğu için kendimi hiç kasmıyorum. Sizin de kasmanıza gerek olmadığını düşünüyorum. Şöyle bu arada çok fazla sleeve'lerim var. Sadece bir şey, farklı farklılardan bir araya getirdiğim küçük bir şey. Bir etkinliklerde falan benimle karşılaşırsanız isterseniz hediye ederim. Böyle paket paket benim çok fazla sleeve'lerim var. Ben bunları öyle sealed saklama gibi bir derdim yok. Hepsinin de içinden alınmış zaten. Bazen common kartlarımı falan da sleeve'lemek istediğimde bu ETB sleeve'lerini tercih ediyorum. Evet, yani sleeve koleksiyonum şimdilik bu kadar. Bu binder'a bir kere daha ileride video çekmek istiyorum. O da binder tamamen dolduğunda veya dolmaya çok yaklaştığında, artık konseptlerim yerine oturduğunda, birkaç eksik kaldığında bir video daha çekeceğim. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Size bir koleksiyon fikri verebildiysem ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.